Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta Emirhan'ın hesabındayız. Tekrardan uzun bir aradan sonra en son 2 ay önce girmiştim sanırım arkadaşlar. O da incelemek için ve Brawl Pass almak için de. Evet, bugün de tekrardan Brawl Pass almaya girdim. Niye Brawl Pass alıyorum derseniz, abi tam 4 önceki videoda arkadaşlar Emirhan'la cezalı vs atmıştık ve maalesef ki kaybeden gene ben oldum abi. Maalesef ki abi her şeyi de kaybediyoruz ya bu hayatta. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ve bugün ona evet Brawl Stars alacağım diyecektim arkadaşlar. Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Ve evet, ne alalım? Brawl Pass alacağız arkadaşlar. Normal bir şekilde işte. Buradan geleceğiz, pıt diye alacağız abi. 300 liralıktan alacağım. Çünkü Plus alacağız diye bir şey dememiştik videoda. O yüzden Plus almayacağım arkadaşlar. Hem zaten artık ağzımız kokuyor abi. Siz bir like atarak ve abone olarak bana destek sağlasın diye de çok sevinirim. Her like 1 TL abi. Harbiden her like 1 TL. Vallahi o kadar Brawl Pass alıyoruz da ben bir alayım yenisi arkadaşlar. Bakın şu anda Brawl Pass yok ve hemen bir alacağız bu Brawl Pass'i. Hatta oğlum Emirhan girmemiş bu arada oyuna ha. Emirhan'la sanırsam çok oynamıyor arkadaşlar Brawl Stars'ı ama Brawl Pass'i alalım, hatta biz kasalım ya bu hesabı. Oğlum harbi lan ben kasabilirim ha. Yani beleşten abi kasarız ve şu efsanevi alabiliriz aslında. Yani sizce Emirhan hesabını kasalım mı arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Büyük ihtimalle düşürme ihtimalim de var. Çünkü ben kötü oynadığımdan dolayı. Neyse abi biz hızlı bir şekilde şöyle bir Brawl Pass'imizi alalım o zaman. Ve evet, Brawl Pass'imiz açıldı arkadaşlar. Brawl Pass'i aldık. Aldık. Vallahi aldık ya oğlum, sözümüzde duruyoruz abi. Biz sözünün böyle ney lan? Sözünün eriyiz. Evet, öyle bir şey sanırsam, çok emin değilim. Ve o zaman dostum benim şöyle bir dakika neler varmış şunu bir alalım ve bunu birazcık kasmamız lazım abi. XP takviyesi zaten geliyor ve birazcık kasalım. Bu arada Uno modu da gelmiş arkadaşlar. Uno modunda bir dahaki videoda çekeceğim yani videosunu onun da. Harbiden bu onu da oynayacağız ama bu videoda şu anlık oynamayacağım arkadaşlar. İşte hemen şöyle bir tekli hesaplaşmaya giriyorum ve win alalım abi. Birazcık kupa kasmaya çalışalım Emirhan hesapta. Büyük ihtimalle kusamayacağım. Yani kusamayacağım. Oğlum ben konuş artık, konuşamıyorum lan. Yani kasamayabilirim arkadaşlar. Öyle bir şey işte. Yani ben niye konuşamıyorum bilmiyorum ama çok, çok çaktırmayın o yüzden. Ve ben şuradan hemen bir kıtları bir tatlayacağım abi. Oo hocam saygılar, burada biri mi var? Bana mı öyle geldi? Evet, birisi var abi. Hocam saygılar, nasılsın? İyi misin? İnşallah iyisindir. Hocam bak onu alırsan hiç hoş olmayacak ama ya. Niye aldın? Oo bir dakika. O onu aldı, ben şuradan şu enerjiyi alabilirim abi temizinden. Adam kaçtı. Tamam güzel. Adamı korkuttuğumuz iyi oldu. Oo bir dakika, onun mesafe niye o kadar uzak? Ölüyorum lan. Onun mesafe niye o kadar uzakmış? Oha. Harbiden öldürüyorlar arkadaşlar beni ve bayağı bir canım azaldı. 700 canım kaldı ve Dynamike abimizi burada. Dynamike gelme Dynamike. Hocam saygılar. Oğlum ne yapıyor lan? Vallahi önüme önüme atıyor arkadaşlar bombaları. Bir tık sıkıntı. O yüzden ben şöyle çaktırmadan oynayabilirim abi diye düşünüyorum. Ve şuradan bir tane zehirimizi yedirdik. Oğlum her yerde adam var bu arada. Birazcık dikkatli oynamamız lazım. Bu arada kameramız şu anda aşağıda arkadaşlar. Sizce aşağıda mı dursunuz, yukarıda mı dursun? Onları yorumlarda yazın. Ve hemen hadi oğlum. Bu arada arkadaşlar harbiden desteklerseniz bir amaç yani. Şöyle bir yorum yazarsanız mükemmel olur. Çünkü izlenmelerimiz düşüyor. Bunu toparlamamız açısından çok güzel olur abi. Piper. Lan dur, Piper diyorum. Baloncunun adı neydi? Gaz mıydı? Gaz. Gaz. Oğlum adam bana gaz çıkardı. Böyle vallahi ağzıma burnuma böyle osurdu ya. Here gel oğlum buraya. Şöyle zehirlesem seni dostum benim. Ve bir daha şöyle zehirlesem. Oğlum bir şey diyeceğim.
Ben bunları nasıl yeneceğim? Benim bir yüküm var abi. Çok oyalandım. Adamın birinin 9 tane yükü var baksana. Bu ne oğlum, 9 yük ne? Çüş yani yok artık yani. Evet yok artık. Hocam saygılar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir abi, saygılar yani ben. Oğlum bak sen de oradan bana bomba bomba atıp durma. Vallahi bak o pastaları alırım. Neyse devamını getirmeyeyim arkadaşlar. Bir tık sıkıntı olabilir devamını getirsem de. Hocam oğlum sen niye beni salmıyorsun lan? He? Sen beni niye salmıyorsun? Öleceksin bu arada. Ben Aa! Oğlum ya ben sıkıştım bu arada ve şuradan şöyle bir uçsam. Aa mecburen uçtum çünkü en azından ikinci oldum arkadaşlar. Bari ikinciye de en azından kupa verir. Bu arada oğlum harbi ben niye bir yükte kaldım? Ben sıkıp sıkıp duruyorum. Gel lan buraya. Gel hadi öldür ya. Zaten öldürecek arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yoktu maalesef ki. Bu maç çok kötüydü. Ben Crow almayacağım bu arada. Crow rezalet abi benim için. Hemen şöyle bir lobiye dönelim. Aa Ender yıldızımız gelmiş. Bir tane Ender yıldızımızı açtık ve tabii ki cacık çıktı abi içinden. Şöyle savaşçı seçelim abi. Benim oynamadığım savaşçılardan ne var mesela? Oğlum bayağı çar var ya. İmran'da var ya harbiden mükemmel çarlar var arkadaşlar. Aslında bir Squeak mi oynasak? Squeak. Squeak oynayalım ya. Squeak güzel bir çardı sanırsam. Çok emin değilim ve Squeak'le bir maç girelim bakalım. Hadi bakalım. Oynayalım. Abi bir tık adamlar zorlatacak gibi. Evet fazla zorlatacak gibi de bunun şimdi nasıl bir yeteneği var? Bu yapışkan mı atıyordu? Öyle bir şeydi sanırsam değil mi? Evet yap. Oo tamam. Saygılar hocam. Bomba gibi patlatıyor. Aynen öyle bak. Bomba gibi patlarız artık adamların böyle kafasına atarız abi bunları. Hocam şu kutuları bir toplayacağız hızlı bir şekilde de oğlum adam gelmez inşallah buraya. Aa şurada biri var lan sanki. Burada birim var. Merhabalar. Saygılar efendim. Oha bu gördüm seni. Gördüm benim seni evlat. Evlat. Evlat ne yapıyorsun evlat? Ben sana şöyle bomba yapıştır. Oo adam yalnız bana biraz fazla vuruyor arkadaşlar. Gerçi ben buradaki kutumu toplarım abi temizinden ve adamlar orada fightlarken ben de bu kutumu alırım temizinden. 4 tane yükümüz oldu. Ve hocam bak onu atıp durma ama ya. Onu atıp durma ama. Hocam yani sen öl. Aa vallahi öldürmeyi başardım ve aa Crow var. Ölüyorum. Bir dakika kaçmam. Abi hayır ya öldüm ya. Vallahi arkadaşlar şu Crow'un zehri beni benden alıyor. Ben şu karakteri sadece ben oynayamıyorum sanırsam. Harbiden mal mıyım değil mi ya ben? Mal olabilir miyim abi? Mal olabilirim tabii ki. Çok fazla siz çaktırmayın. Ben şuradan ne alalım abi? Hangi karakter aldım bu sefer? Bu sefer de. Aa bu arada evet karakter deniyorum. Benim alsak. Beni bak hiç oynamamışız. Aa dur lan benim hesapta da vardı gerçi bu. Benim hesapta olmayan bir şey. Gene. O bir şey diyeceğim. Gene oynarım. Artı. Abi Kenji vardı burada. Ben Kenji oynayacağım arkadaşlar. Kenji bence güzel bir karakter. Efsanevi. Yani bu bende olsa mükemmel olabilirdi. Keşke sürekli bunu oynardım büyük ihtimalle. Harbiden güzel bir çar değil mi ya bu Kenji? Aşırı hoşuma gidiyor. Böyle ultisi böyle çapraz bir şeyler yapıyor böyle fıçık fıçık ninja hareketleri falan. Valla bu da ninja elemana benziyor zaten. Hocam ben şuradan bir şunu alayım. Oğlum baksana harbi güzel çar ya. Değişmiş oluyor oğlum, mükemmel lan. Allah aşırı hoşuma gidiyor arkadaşlar ve burada biri var oğlum. Bu arada kostümümüz de efsane değil mi? Kostüm de çok güzelmiş ya. Ben bayağı sevdim bu kostümü. Burada bir tane Gaz abimiz var. Gaz abi. Abi Gaz. Abi Gaz çıkarım abi. Ya Gaz diyorum ya. Şey neydi lan bunun adı? Gul muydu? Neydi lan? Bul muydu? Bul sanırsam. Oğlum öldürüyor lan adam beni. Lan hoş. Hocam saygılar, ben buradan kaçarım. Ben buradan topladım. Vallahi adam beni çiğ çiğ yiyordu arkadaşlar ya, gider ayak. Aa şurada birisi var beleşten. Kill alır mıyız abi? Ve bunu evet bir beleşten öldürdüm. Burada bir tane daha elemancık varmış. Gel seni de şöyle bir alırsam. Oo adam bir şeyler bastı, çok emin değilim. Can aldım şuradan beleşten. Gelecek mi? He? Gelecek mi çocuk adam he? Gel de seni bir böyle çiğ çiğ yiyeyim. Sen de gelebilirsin istiyorsan tabii ki. Yukarıdan bu elemancık gelirse sıkıntı olabilir. Ben bunu dojlayarak gidersem mükemmel olacağını düşünüyorum yani. Açıkçası bayağı bir Dodge'lamamız lazım arkadaşlar bu çara karşı. Ve şuradan aa sen gelsene dostum benim. Aa dur lan, sıkışacağım. Şuradan can alayım. Tamam. Şimdi aa ne oldu lan? He, ulti bastım doğru. Oğlum ultiyi boşa basmışım. Harbi ne? Bir dakika, ne oldu orada? Nasıl yani? Oğlum ben nasıl öldüm? Mümkün değil lan. Yeni bir maçımıza geçiş yaptık arkadaşlar. Bu sefer Dynamike aldım. Dynamike'la oynayacağız. Dynamike abi benim işim. Aa oğlum doğru lan, bu fırlatıyor değil mi? Emirhan'da bir de fırlatma özelliği var sanırsam. Baya güzel abi. Hocam şimdi şuradan şöyle bir beleşten toplayalım şunları. Elmaslarımızı. Abi bir şey diyeceğim. Elmas diyorum da dur. Aa nani. Nani çok fazla yaklaşma dostum benim. Vallahi seni paramparça yaparım. Ben sana söyleyeyim. Aa öldürdüm lan. Oğlum bot mu lobi bana mı öyle geldi? Bot herhalde. Çok emin değilim ama adaylısı abi. Şimdi şurada uy 4 tane kutu var. Kimse gelmemiş buraya. Ben bunların hepsini yer miyim yerim abi. Ben bunların hepsini alırım. Hop. Hadi bakayım dostum benim. Hop. Lan kendimi zıplattım. Gelme. Gelme onlar benim. Gelme hoş. Hoş. Tamam öldüm. E bu öldü. Galiba bot lobiye geldik arkadaşlar. Çok emin değilim. Şurada. Aa Koko gel buraya. Canım benim. Canım benim. Bak sana şöyle bir hamle yapacağım o zaman. Gelecek mi? Gel hadi gel. Gel bak hiç canın acımayacak. Alt tarafı birazcık gıdıklanırsın. Hocam şuradan şöyle bir yeteneğimi açıyorum ve sarsabilirsem seni çok güzel. Aa sarsamadım. Sarsamadım. Şu aa, lan oğlum gelmedi. Aa geldi adam bombaya doğru uçtu resmen. Mal mı bu adam? Galiba mal arkadaşlar sanırsam. Değil mi? Oğlum bir şey diyeceğim, bu karakter de güzelmiş. Böyle top mop bir şeyler atıyoruz arkadaşlar kafalarına. Böyle yakar top gibi tam. Hey gelmiş, bunları bir kredilerimizi bir alalım. Phoenix. Oğlum Phoenix açılacakmış lan. Vay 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 vay. Emirhan'a bak. Phoenix açacak. Oğlum dur lan, çok fazla elmas, bunu alamayız. O kadar paramız yok arkadaşlar. O kadar paramız yok. Valla onu alırsam ağzım kokar yani. Soğan kokar, bir şey kokar. Fakir kokar yani. Valla arkadaşlar destek amaçlı bir like atarsınız ve bunu size çok sevinirim dediğim gibi. Abi her like 1 TL. Her like abi. Bir like atıyorsun ve 1 TL abi. Harbiden. Yani siz değil tabii ki, ben 1 TL. Evet ondan. Çaktırmayın, öyle bir şey yok aslında. Siz like atın yeter ki. Şimdi bu şalda birim vardı. Bu şalda yok. Aa şurada var. Aa seni yakalım oradan Spike'cim. Sen öyle gelirsen az canlı ölürsün ya, ben sana söyleyeyim. Ve şurada bir... Aa lan kendimi uçurdum yanlışlıkla. Hocam. Hocam bak o benimdi. Hocam saygılar. Ben onu aldırtmam bu arada, ben sana haberin olsun. Ben sana onu aldırtmayacağım. Aldırtmayacağım dedim oğlum, aldırtmayacağım lan, aldırtmayacağım oğlum. Geldi sana, seni şöyle bir kafana ulti basayım. Bak adam kaçtı, gördün mü? Aldırtmayacağımı gördü ve hemencik kaçtı abi. Hemen şöyle bir yoluna da şöyle bir atabilirsem abi bombaları. Güzel olacaktır, gel. Gel bili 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 gel. Dino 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 gel gel gel. Yok gelmedi abi, gelmedi. Aa şurada Poco var. Vay sen şimdi nane yemedin mi? Sana şöyle bir ulti bassam ne olur? Aa ulti. Oğlum. Oğlum keşke sarsı kullansaydım ya. Sarsı kullanmadım. Dur bakayım, yoluna atamadım onu da. Hocam ben Dynamike'la harbi çok kötü oynuyorum da canım azaldı bir tık. Canım az, canım az abi. Bir tık kaçacağım. Aa Poco ölüyor şuradaki. Poco gel, Poco'mu ye oğlum, canım benim gel. O öldü. Öldüm. Poco beni öldürdü. Poco galiba Poco'nu yedirtti arkadaşlar bizim. Bize harbiden. Yani ne olduğunu anlayamadım. Niye böyle oldu ya? Yani benim onun Poco'nu yedirtmem lazımdı. O benim niye? Ne diyorum lan ben? Vallahi arkadaşlar beynim durdu herhalde benim, anlamadım. Hemen şimdi tekrardan ne var abi? Şuradan şunları bir alalım temizden, altınlarımızda şöyle hop. Temiz beleşten 2K altın ve bir tane de şöyle Ender abimizi açalım. Ne çıkacak? Tabii ki cacık çıkacak. Başka ne çıkar zaten? Cacık çıkar. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videomuza keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız bir like atarak ve abone olarak bana destek sağlarsınız. Çok sevinirim. Ekrandaki çıkan iki videoyu da kesinlikle ama kesinlikle izleyin. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.